Birinci soru. Yandaki grafiğe göre limit x ikiye sağdan yaklaşırken f bileşke f bileşke fx artı limit x üçe sağdan yaklaşırken f bileşke f x artı bir değeri kaçtır? Önce birinci limiti yazalım. Limit x ikiye sağdan yaklaşırken f bileşke f bileşke fx. Şimdi x ikiye sağdan gelirken görüntüler yani f'ler dördün solunda kalır. X dört noktasına soldan gelirken f'ler sıfırın sağında ve nihayet x sıfıra sağdan gelirken görüntü üç olacaktır. Şimdi ikinci limite bakalım. Limit x üçe sağdan gelirken f bileşke f x artı bir. Önce limit x üçe sağdan gelirken fx artı biri bulalım. Şimdi fx artı bir grafiği fx'in bir birim solundadır. Biz fx grafiğinden bir sonuç alacaksak buradaki limit noktasını bir birim sağa ötelemeliyiz. Yani bu limiti x dörde sağdan gelirken fx olarak alabiliriz. dört noktasına sağdan gelirken fx sıfırın solunda kalır. Şimdi x'ler sıfıra soldan gelirken görüntü iki olacaktır. O halde şu iki limitin toplam değeri üç artı ikiden beştir. İkinci soru. Limit x küp kök on eksi bir için x küp artı üç x kare artı üç x artı üç değeri kaçtır? Polinom fonksiyonların limit değeri fonksiyonun o noktadaki görüntüsüne eşittir. Yani x gördüğümüz yere küp kök on eksi bir yazabiliriz. Ancak bunun için polinom fonksiyonu kolay hale getirelim. Limit x küp kök on eksi bir için x küp artı üç x kare artı üç x, buradaki sabit terim olan üçü artı bir ve artı iki diye ayıralım. Bu şekilde ilk dört terim bir küp açılımıdır. Yani bu x artı birin parantez küpüne eşittir. Şimdi burada x gördüğümüz yere küp kök on eksi bir yazarsak, küp kök on eksi bir artı bir parantez küpü artı iki olur. Burada artı bir eksi bir birbirini götürür. Küp kök onun küpü on, on artı ikiden sonuç on iki olacaktır. Üçüncü soru. Aşağıdaki limit değerlerinden hangileri doğrudur? Önce birinci limite bakalım. Limit x bire soldan gelirken karekök içindeki ifade bir tam karedir. Bu x eksi birin parantez karesine eşit ve paydamız x kare artı x eksi iki. Yine limit x bire soldan gelirken tam kare ifade kök dışına mutlak değerce çıkar. Mutlak değer x eksi bir bölü paydanın da çarpanlarını yazarsak x artı iki çarpı x eksi bir.
X bire soldan gelirken mutlak değer içindeki ifade negatif olduğu için bunun açılımı eksi paranteziyle x eksi bir olur. Paydamız x artı iki ve x eksi bir. Tabii ki limit x bire soldan gelirken. Şimdi x eksi birler birbirini sadeleştirir. Pay kısmı eksi bir, paydası x artı iki olacaktır. X yerine bir yazdığımızda bu sonuç eksi bir bölü üç olup verilen bir doğrudur. İkinciye bakalım. X yerine bir yazdığımızda pay kısmı sıfır, paydası sıfır olmaktadır. Bu bir belirsizliktir. Bunu gidermek için uygun çarpanlarını yazıp sadeleştirmemiz gerekir. Şimdi önce değişken değiştirelim. Kök x'e t dersek x t kare x kök x t küp olacaktır. X bire giderken t de bire gideceği için verilen limiti şu hale dönüştürebiliriz. Limit t bire giderken pay kısmı t küp eksi bir, paydası t eksi bir olur. Küp açılımının çarpanlarını yazalım. T eksi bir çarpı t kare artı t artı bir, paydamız t eksi bir. Bu şekilde belirsizliği oluşturan çarpanlar yok olmuş olur. Yani limit t bire giderken polinom tipteki t kare artı t artı bir kalır. T yerine bir yazarsak bir artı bir artı birden sonuç üç olup bu doğrudur. Şimdi üçüncüye bakalım. Limit x bire sağdan gelirken kök içindeki ifade sıfırın sağında kalır. Yani sıfırdır. Oysa limit x bire soldan gelirken kök içindeki ifade tanım aralığı içinde değildir. Yani sol limit yoktur. O halde bu limit sonucu yoktur. Yani eşit sıfır yanlıştır. Doğru olanlar bir ve iki doğrudur. Dördüncü soru. Türevlenebilir f ve g fonksiyonları için f eksi x eşittir gx kare artı ax kare eşitliği veriliyor. F türev eksi bir eşittir g türev bir eşittir iki ise a kaçtır? Şimdi eşitliğin her iki yanının x değişkenine göre türevini alalım. D bölü dx f eksi x eşittir d bölü dx g x kare artı ax kare. Sol taraftaki türev eksi bir çarpı f türev eksi x eşittir. Sağ taraftaki türev iki x çarpı g türev x kare artı iki ax olacaktır. Şimdi eşitliğin her iki yanında x yerine bir yazarsak eksi f türev eksi bir eşittir iki çarpı g türev bir artı iki a olur.
F türev eksi bir ve g türev bir değerleri iki olarak verilmiş. Bunları yerine yazalım. Eksi iki eşittir iki çarpı iki artı iki a. Yani eksi iki eşittir dört artı iki a olur. Buradan eksi altı eşittir iki a ve a eşit eksi üç olarak elde edilir. Beşinci soru. Türevinin grafiği verilen fx fonksiyonu için aşağıdakilerden hangileri doğrudur? bir. F artan fonksiyondur. Önce bunu inceleyelim. Grafiğe baktığımızda türev fonksiyonu x ekseninin üstünde verilmiştir. Yani f türevi x büyük sıfırdır. Buradan f fonksiyonu artandır sonucunu elde ederiz. Şimdi A noktasında türevin sıfır olması fonksiyonun artan olma durumunu bozmaz. ikiye bakalım. X eşit A, f'in yerel minimum noktasının apsisidir. Buradaki x eşit A noktası yalancı ekstremum noktası durumundadır. Yani türevi sıfıra eşit olduğu halde A noktasında türev işaret değiştirmiyor. A'nın sağ tarafında türevler artı, sol tarafında da artı. Yani türev işaret değiştirmediği için A noktasında ekstremum olamaz. O halde iki doğru değildir. Üçüncüye bakalım. F eksi bir küçük f sıfır. Eksi bir ve sıfırın olduğu aralıkta türev fonksiyonu artı olarak verilmiş. Türev artıysa fonksiyon grafiği artan durumundadır. Yani x eşit eksi bir için buradaki görüntü f eksi bir, x eşit sıfır için buna karşı gelen görüntü f sıfır, f eksi bir f sıfırdan küçük olduğu açıktır. O halde üç de doğrudur. Bu soruda bir ve üç daima doğrudur. Altıncı soru. Türevlenebilir fx fonksiyonunun işaret tablosu aşağıdaki gibidir. Buna göre alttaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. F eksi dört küçük f eksi üçtür. Eksi dört ve eksi üçün olduğu aralıkta türev artı olarak verilmiştir. Yani f fonksiyonu artandır. O halde f eksi dört f eksi üçten daha küçük kalır ifadesi doğrudur. B'ye bakalım. X eleman eksi iki, iki için fx azalandır. Türevler eksi iki, iki aralığında eksi olarak verilmiş. Yani fonksiyon azalandır. Doğrudur. C. X eleman eksi sonsuz eksi iki için fx artandır. Eksi sonsuz eksi iki aralığında türev pozitif olarak verilmiş. O halde C doğrudur. D. Fx fonksiyonunun iki ekstremum noktası vardır.
Türev fonksiyonu eksi iki ve ikide işaret değiştirmektedir. Yani eksi iki fonksiyonun maksimum artı iki minimum noktasıdır. İki ekstremum noktası vardır ifadesi doğrudur. E, f eksi bir küçük f birdir. Burada eksi bir ve birin olduğu aralıkta türev eksidir. Fonksiyonun azalan olması gerekir. Azalan iken f eksi birin görüntü olarak diğerinden daha büyük olması gerekir. O halde bu anlatımlarda E yanlıştır. Yedinci soru. A pozitif bir gerçel sayı olmak üzere tepe noktaları y ekseni üzerinde olan fx, gx ve hx parabollerinin grafikleri verilmiştir. F a eksi x, g eksi x ve a eksi hx fonksiyonlarına x eşit a noktasından çizilen teğetlerin eğimleri sırayla P R T olup bunlar arasındaki doğru sıralama nedir? Şimdi önce f a eksi x fonksiyonunun türevini yazalım. Bu türev eksi bir çarpı f türev a eksi x olacaktır. Şimdi x yerine a yazdığımızda p sayısı yani eğim eksi f türev sıfır olur. F fonksiyonunun tepe noktası y üzerinde olduğu için sıfır noktasındaki teğeti x eksenine paralel olacaktır. F türev sıfır sıfırdır. Yani p sayısı sıfırdır. Şimdi ikinci fonksiyon g eksi x'in türevini yazalım. Bu türev eksi bir çarpı g türev eksi x olur. X yerine a yazdığımızda r sayısı eksi g türev eksi a olur. A pozitif bir sayıydı. Eksi a negatif bir sayıdır. G fonksiyonuna eksi a'dan çizilen teğet x ekseni ile pozitif yönde geniş açı yapacaktır. Yani şu kısım eksidir. Önündeki eksiden dolayı r sayısının pozitif olduğunu görüyoruz. Üçüncü fonksiyona bakalım. A eksi hx'in türevi. Bu türev eksi h türev x'e eşittir. X yerine a yazarsak t sayısı da eksi h türev a olacaktır. A pozitif olduğu için a'dan h'a çizilen teğet x ekseniyle pozitif yönde dar açı yapar. Yani şurası artı işaretlidir. O halde buradan t'nin eksi olduğunu görüyoruz. Buna göre sıralamada en küçük t, sonra p, sonra r olacaktır. Sekizinci soru. Grafikteki A ve B bölgeleri arasında B eşittir A artı iki bağıntısı bulunmaktadır. Buna göre integral sıfırdan ikiye kadar f iki x dx eşittir on üç bölü iki ise A kaçtır?
Şimdi sıfırdan ikiye kadar f iki x dx integralini kolaylaştıralım. Burada değişken değiştirerek u yerine iki x yazarsak du iki dx ve dx du bölü iki olur. Şimdi x'in sınırlarını u'ya çevirelim. X eşit sıfır için u eşit sıfır ve x eşit iki için u eşit dört olur. O halde sıfırdan ikiye kadar f iki x dx integrali aynı zamanda sıfırdan dörde kadar fu du bölü iki integrali ile aynıdır. Buradaki paydadaki ikiyi dışarı alırsak bir bölü iki sıfırdan dörde kadar fu du. Bu bilgi bize on üç bölü iki olarak verilmişti. İkileri sadeleştirirsek sıfırdan dörde kadar fu du sonucunun on üç olduğunu görüyoruz. Sıfırdan dörde kadar fu du ile sıfırdan dörde kadar fx dx aynı karakterde olduğu için bu on üç aynı zamanda b alanının değerine eşittir. Şimdi a artı b alanı üçgen alanına eşittir. A artı b yerine üçgen alanını yazalım. Tabanı dört birim. Doğru denklemde x yerine dört yazarsak yükseklik dört a bölü iki. İşlemlere devam edelim. A gördüğümüz yere b eksi iki yazalım. B eksi iki artı b eşittir. Burası sekiz a olacaktır. B yerine de on üç yazarsak on üç, on üç, yirmi altı, iki eksilttik yirmi dört eşit sekiz a'dan a sayısı üç olarak bulunur. Dokuzuncu soru. Şekildeki taralı bölgelerin alanları toplamı bir birim kare. F dört artı F sıfır eşit on üç, F iki eşit iki olduğuna göre A kaçtır? Şimdi taralı bölgelerin alanlarını yazıp toplayalım. Alan, O A D üçgen alanı, eksi integral sıfırdan ikiye kadar f türevi x dx birinci taralı bölgedir. Artı integral ikiden dörde kadar f türevi x dx eksi alan A B C'de yamuk alanı. Bu işlem bire eşitlenecek. Şimdi üçgen alanını bulalım. Tabanı iki birim. Doğru denklemde x yerine iki yazarsak yükseklik iki a olur. iki çarpı iki a bölü iki eksi integral f türevi x yani fx olarak çıkar sıfırdan ikiye artı yine f türevi x fx olarak çıkar ikiden dörde kadar ve yamuk alanı. Yamuğun uzun olan tabanı x yerine dört yazarsak dört a kadar. Kısa olan tabanı üst tabanı x yerine iki yazarsak iki a kadar olur. Yani tabanlar toplamı altı a, yükseklik aralık boyu yani iki birim olacaktır ve bölü iki. Burada işlemlere devam edersek ikiler sadeleşir. iki a eksi f iki eksi f sıfır artı f dört eksi f iki ve eksi altı a eşittir bir olacaktır. Şimdi parantezleri açalım. iki a eksi f iki artı f sıfır artı f dört eksi f iki eksi altı a eşittir bir. Burada f sıfır ve f dört toplamı on üç olarak verilmişti. f ikiler iki. iki a eksi altı a eksi dört a eksi dört artı on üç eşittir bir olur. Buradan eksi dört a artı dokuz eşittir birden. sekiz eşit dört a ve a eşit iki olacaktır. onuncu soru. K pozitif bir tam sayıdır. Şekildeki y eşit x üzeri k artı bir eğrisi ve y eşit eksi x artı üç doğrusu bir virgül iki noktasında kesişmektedir. A ve B alanları arasında yirmi a eşittir yedi b bağıntısı olduğuna göre k kaçtır? Şimdi şekilin üçgen kısmını dışarı alalım. Burada doğru denklemde x yerine sıfır yazarsak y üç olacağı için üçgenin yüksekliği üç birim. Yine y yerine sıfır yazarsak x de üç olacaktır. Yani tabanı da üç olan bir üçgen. Şimdi eğri ile doğrunun kesim noktasının apsisi de bir olarak verilmiş. O halde şurası bir birim ve bunun yüksekliği iki birim. Şimdi A bölgesinin alanını yazarken burada bir yamuk alanından eğri altındaki alanın çıkarılması gerekir. A bölgesinin alanı yamuk alanı alt tabanı üç artı üst tabanı iki çarpı yüksekliği bir birim bölü iki eksi eğri altında kalan alan sıfırdan bire kadar x üzeri k artı bir dx integrali olacaktır. Kısaltmalarımızı yapalım. Bu beş bölü iki eksi integral sıfırdan bire kadar x üzeri k artı bir dx. Şimdi B alanını yazalım. B alanı yine eğri altında kalan alandan ki bu sıfırdan bire kadar x üzeri k artı bir dx. Buna ilave olarak birin sağ tarafında kalan iki birim uzunluğunda ve yüksekliği iki birim olan üçgen alanının eklenmesi gerekir. Yani iki çarpı iki bölü iki. Yine bu işlemleri toparlarsak sıfırdan bire kadar x üzeri k artı bir dx integrali ve artı iki olacaktır. Şimdi bağıntıya bakalım. A'nın yirmi katı B'nin yedi katına eşit. A'nın yirmi katını alırsak elli eksi yirmi çarpı sıfırdan bire kadar integral x üzeri k artı bir dx eşittir.
B'nin yedi katı yani yedi çarpı sıfırdan bire kadar integral x üzeri k artı bir dx artı on dört olacaktır. Şimdi gerekli işlemleri yapalım. on dört sol tarafa gelirse otuz altı eşittir yirmi yedi çarpı sıfırdan bire kadar integral x üzeri k artı bir dx. Burada yirmi yediyi dağıtalım. yirmi yedi çarpı sıfırdan bire kadar x üzeri k dx artı yirmi yedi çarpı sıfırdan bire kadar integral bir dx. Burada son kısım yirmi yediye eşit olacağı için yirmi yediyi sol tarafa alırsak dokuz eşittir yirmi yedi çarpı sıfırdan bire kadar x üzeri k dx olur. Yine yirmi yediyi her iki tarafa bölersek bir bölü üç eşittir. Burada x üzeri k integrali de x üzeri k artı bir bölü k artı bir olarak çıkacaktır. Sıfırdan bire kadar. Şimdi x yerine bir yazdığımızda pay kısmı bir, paydası k artı bir olur. Yani buradan bir bölü üç eşittir bir bölü k artı bir olur. sıfır yazdığımızda payını sıfırlayacağı için işlem yapmaya gerek yok. Buradan içler dışlar yaparsak k artı bir eşit üçten k sayısı iki olarak bulunur.